Düşünceleriniz sizi hasta edebilirse sizi iyileştirebilir de. Doktor Joe Dispenza'nın bu sözü sadece bir düşünce değil, geleneksel bilimin uzun süredir kapalı tuttuğu kapıları açabilecek bir anahtardır. Bugün sadece sahip olduğunuz şeyleri kullanarak vücudunuzu gerçek bir şifa laboratuvarına dönüştürebilecek, özenle saklanmış sihirli formülü keşfedeceksiniz. Zihniniz ve evrenle bağlantı kurma yeteneğiniz. Bir an için her düşüncenizin vücudunuza gönderilen bir talimat olduğunu hayal edin. Zihninizi endişeler, korkular ve stresle beslediğinizde vücut sağlıklı genleri kapatarak ve zamanla hastalıklar olarak ortaya çıkan yıpranma süreçlerini aktive ederek yanıt verir. Peki ya bu süreci tersine çevirmek mümkün olsaydı? Ya hastalığı yaratan zihin tedaviyi de yaratabilseydi? İşte burada anlayacağınız derin ve gerçek bir vaat var. Sizi fiziksel ve duygusal acıya bağlayan görünmez zincirlerden kurtulma olasılığı. Birçok kişi iyileşmenin sadece dışarıdan ilaçlar, tedaviler ve müdahalelerle mümkün olduğuna inanır. Ancak çok az kişinin bildiği bir şey var ki her insanın içinde vücudu yenileyen ve canlandıran hormonlar, proteinler ve maddeler üretebilen bir iç eczane vardır. Bilim, beynin gerçek bir deneyim ile yoğun bir şekilde hayal edilen bir deneyim arasında ayrım yapmadığını kanıtlamıştır. Bu, hayatınızı tam, sağlıklı ve dengeli bir şekilde hayal ettiğinizde, vücudunuzun sanki bu zaten gerçekleşiyormuş gibi tepki vermeye başladığı anlamına gelir. Sanki zihninize önceden yeni bir yazılım yükleyerek yenilenmiş bir vücut için zemin hazırlıyormuşsunuz gibi. Şimdi düşünün, kaç kez stresin enerjinizi çalmasına izin verdiniz? Geçmişteki travmaları kaç kez yeniden yaşadınız ve zihninizi en kötüsünün her zaman tekrarlanabileceğine inanmaya şartlandırdınız? Korku dolu her düşünce, vücuda tetikte kalması için gönderilen bir sinyaldir ve yenilenmek ve iyileşmek için kullanılması gereken hayati enerjiyi tüketir. Peki, uzun süredir gizli tutulan sır tam tersi olsaydı, korktuğunuz şeyle savaşmak yerine yaşamak istediğiniz şeyi içsel olarak yaratmak, evren sadece yüzeysel olarak istediğiniz şeye değil, derinlemesine hissedebildiğiniz şeye yanıt verir. Yüksek duygu, net niyetle birleştiğinde vücut şifa, bolluk ve dönüşüm frekanslarını yakalayan bir anten gibi açılır. Gerçek sihirli formül hiçbir zaman sizin dışınızda olmadı. Her zaman zihninizdeydi. Sizin inanmanıza izin vereceğiniz anı bekliyordu.
Ve işte size bu dönüşüm deneyiminin bir parçası olmanız için bir davet. Eğer evrenin iyileşme ve yenilenme niyetinize cevap vermeye hazır olduğunu gerçekten hissediyorsanız bunu hemen şimdi ilan edin. Yorumlara şunu yazın: ben evrenin benim için hazırladığı iyileşmedir. İzleyenlerin çoğu henüz abone değil ve bu daha fazla hayata ulaşması gereken bu enerjinin akışını etkiliyor. Aboneliğiniz bu kanalı canlı ve atan tutan basit ama güçlü bir jesttir. Ve kalbinizde hissediyorsanız çok teşekkürler düğmesiyle destek olabilirsiniz. Bu yardım katlanarak geri döner çünkü evrene verdiğimiz her şey bolca geri döner. Belki de bazı insanlar hayatlarını sanki sihirli bir değnekle değiştirirken, diğerleri sonsuz bir acı, korku ve endişe döngüsüne hapsolmuş gibi yaşıyor olmasının nedenini merak etmişsinizdir. Gerçek şu ki, çoğu zaman bir yolu diğerinden ayıran şey yetenek, şans veya dış kaynaklar değil, her birinin kendi düşünceleri ve duyguları ile nasıl ilişki kurduğudur. Her gün kronik bir hastalık gibi zor bir teşhisle karşı karşıya kalan birini düşünün. Bu kişi uyanır ve ilk hissettiği şey endişenin ağırlığıdır. Yataktan kalkmadan önce kalbi hızlanır ve düşünceleri sanki geleceği kontrol etmek imkansızmış gibi akıp gider. Bu sahne çok da uzak değildir. Bu siz olabilir, sevdiğiniz biri olabilir. Ve bu durumda her olumsuz düşünce vücuda aynı stres hormonlarını besler ve vücudun asla iyileşecek zaman bulamadığı bir kısır döngü yaratır. Şimdi bunun tersini düşünün. Bir zorlukla karşı karşıya kaldığında bir an durup nefes almaya ve tam bir huzur anı hayal etmeye karar veren birini hayal edin. Acı veya korkuya odaklanmak yerine bu kişi içsel olarak zaten sağlıklı, özgür ve istediği hayatı yaşıyor gibi hisseder. Gerçek ile derinlemesine hayal edilen şeyi ayırt edemeyen beyin, sanki bu zaten gerçekleşiyormuş gibi tepki vermeye başlar. Böylece yeni bağlantılar kurulur ve vücut farklı bir yol bulur. Bu, sizin gerçekliğinizden uzak görünebilir, ancak kendinizin bir şeyi kaybetme korkusunu beslediğiniz, bir travmayı yeniden yaşadığınız veya henüz gerçekleşmemiş bir sorunu önceden tahmin ettiğiniz anları düşünün. Bu düşünceler sadece zihinde kalmaz, vücuda da iner, fiziksel tepkilerinizi şekillendirir, yaşam enerjinizi tüketir ve sürekli bir alarm durumuna neden olur. Birçok insanın fark etmediği şey, bu süreçte iyileşmeyi güçlendirmek yerine hastalığı pekiştirdikleridir. Dönüşüm, bunun mümkün olduğuna inanmaya karar verdiğinizde değil, bu değişimi kendi içinizde deneyimlediğinizde başlar. Bu, sorunları görmezden gelmek değil, enerjinizi nereye yönlendireceğinizi bilinçli olarak seçmektir. Her zaman sağlık, denge veya mutlulukla ilgili zihinsel bir imge oluşturduğunuzda ve bunu derin bir duygu ile eşlik ettiğinizde, bedeninize sizi sınırlayan geçmişe takılıp kalmak yerine istediğiniz gelecekte yaşamayı öğretiyorsunuz. İşte tam da bu noktada birçok kişi sürece tutarlılık kazandıracak ve bilgiyi alışkanlığa dönüştürecek yapılandırılmış bir uygulama arar. İşte burada güçlü bir araç devreye girer. Joe Dispenza'nın QERV yöntemi, günde 5 dakika ile zihninizi yeniden programlayın ve hayalinizdeki hayatı gerçekleştirin adlı e-kitap. Bu kitap, bu bilgiyi rutine dönüştürmek için pratik bir rehberdir ve niyet ile duyguları basit ama son derece etkili bir şekilde uyumlu hale getirmenize yardımcı olur. Bu adımı atmanın zamanının geldiğini düşünüyorsanız, bağlantı bu videonun sabitlenmiş yorumunda yer almaktadır. Beynin yaşadıklarınız ile yoğun bir şekilde hayal ettiklerinizi ayırt etmediğini hiç düşündünüz mü? Bu görünüşte basit ayrıntı aslında zihnin gerçekliği nasıl şekillendirebileceğini anlamak için en güçlü anahtarlardan biridir. Birisi net bir şekilde hayal eder ve bu deneyimi her gün tekrarlarsa, beyin o gelecek sanki çoktan gerçekleşmiş gibi yeni yollar oluşturur. Sanki yaşamak istediğiniz hayatı o gerçekleşmeden önce prova yapıyormuşsunuz gibi. Peki, çoğu insan olasılıklardan çok trajedileri hayal ederek daha fazla zaman geçirdiğinde ne olur? Kaç kez kötü bir haber, bir kayıp, bir reddedilme beklediğinizi fark ettiniz? Bu her gerçekleştiğinde vücudunuz o durumu zaten yaşıyormuş gibi tepki verir ve sağlığı bozan ve zihni zayıflatan stres hormonları salgılar. Acıların çoğunun şimdiki zamandan değil, zihnimizde yarattığımız gelecekten kaynaklandığını düşünmek ilginç değil mi? Şimdi bunun tersini düşünün. Zor bir teşhisle karşı karşıya kalan bir kişi, gözlerini kapatıp sağlıklı bir hayatı hayal etmeyi seçer. Ağrısız bir şekilde yeniden yürüyebilmenin enerjisini, sevdikleriyle birlikte olmanın sevincini, huzur içinde nefes almanın sükunetini hisseder. Yoğun bir duygu ile tekrarlanan bu zihinsel deneyim vücutta yeni bir kalıp oluşturmaya başlar. Ve sadece hayal olan şey nörolojik bir haritaya vücudun gerçekmiş gibi tepki vermeye başladığı kadar gerçek bir kayda dönüşür. Yüzyıllardır pek çok manevi gelenek bize öğretmeye çalıştığı ancak bilimin şimdi kanıtlamaya başladığı şey tam da bu, değil mi?
Net niyet ve yüksek duygu birleşimi bedeni ve zihni yeniden düzenleyebilen bir alan yaratır. Önemli olan bu sürecin dışsal araçlar gerektirmediği, sadece disiplin, adanmışlık ve görünmeyeni görünür olandan daha gerçek olabileceğine inanma cesareti gerektirdiğidir. Gerçeklik çok zor göründüğü için kaç kez kendinize inanmaktan vazgeçtiniz? Hiçbir şeyin değişmeyeceğine ikna olarak kaç kez denemeden vazgeçtiniz? Belki de büyük dönüşüm, farklı hissetmek için bir şeylerin olmasını beklemenize gerek olmadığını anlamaktır. İşler değişmeden önce hissetmeye izin verdiğinizde evren yanıt vermek için alan bulur. Eğer evrenin sizin teslimiyetinizle karşılık verebileceğine ve hissettiklerinize ve hayal ettiklerinize göre hayatınızı dönüştürebileceğine gerçekten inanıyorsanız bunu şimdi ilan edin. Yorumlara şunu yazın: Ben evrenin gerçekliğe dönüştürdüğü enerjiyim. Çoğu insanın fark etmediği bir şey var. Travmalar ve korkular sadece geçmişte kalmaz, vücutta canlı olarak kalır. Nörobilim alanındaki son araştırmalar, acı verici bir durumu zihinsel olarak her yeniden yaşadığınızda, olay yeniden yaşanıyormuş gibi aynı beyin bölgelerinin aktive olduğunu göstermektedir. Bu, bedenin yıllarca, hatta 10 yıllarca aynı duygusal durumda yaşamaya şartlandığını ve bu kalıbı hatırlatan her duruma otomatik olarak tepki vermeye başladığını anlamına gelir. Geçmişte bir kaza geçirmiş birini düşünün. Fiziksel olarak iyileştikten sonra bile benzer bir ses duymak veya ilgili bir görüntü görmek kalbin hızlanmasına, vücudun tetikte olmasına ve zihnin endişe durumuna girmesine neden olur. Sanki vücut bilincin müdahale etmeden önce tepki veren hafızanın canlı bir aynası haline gelmiştir. Şimdi bu deneyimi çocukluğunuzdan beri taşıdığınız yüzlerce anıyla çarpın. Neden bu kadar çok insanın korku, suçluluk veya öfkeye kapılıp şimdiki zamanlarının geçmişin yansıması tarafından kontrol edildiğinin farkına varmadığını anlamak zor değil. Bunun sağlık üzerindeki etkisi çok büyüktür. Amerikan Psikoloji Derneği'nin araştırmaları, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki doktor ziyaretlerinin %70'inden fazlasının kronik stresle doğrudan bağlantılı olduğunu göstermektedir. Bu sadece zihinsel endişe anlamına gelmez, aynı zamanda uykusuzluk, vücut ağrıları, otoimmün hastalıklar ve bağışıklık sisteminin zayıflaması anlamına da gelir. Zihin travmayı yeniden yaşamakta ısrar ettiğinde, vücut bu komutu gerçek ve sürekli bir tehlike işareti olarak yorumlar. Enerjisini yenilenmeye ayırmak yerine her şeyi acil hayatta kalmaya yönlendirir. Şimdi bir an düşünün. Bu döngüyü kesmeyi başarabilseydiniz ne olurdu? Travma anısının biyolojinizi belirlemesine izin vermek yerine Vücudunuza güvenlik, şükran veya sevinç gibi yeni duygular öğretseydiniz ne olurdu? Bilim, yüksek duygusal durumlarla ilişkili olumlu görselleştirme uygulayan kişilerin iltihaplanma, hücre büyümesi ve hatta doku yenilenmesi ile ilgili genleri düzenleyebildiğini göstermiştir. Sanki vücut iç tarihini yeniden yazma emri almış gibidir. En şaşırtıcı olan ise bu sürecin yıllar sürmemesi. Bazı çalışmalarda birkaç gün boyunca tutarlı bir şekilde zihinlerini eğiten katılımcılar sağlık göstergelerinde önemli değişiklikler sergiledi. Bu, bunun sadece teori veya idealizm değil, gerçek ve erişilebilir bir uygulama olduğunu kanıtlıyor. Gerçek hapishane dış duvarlar değil, zihni ve bedeni sürekli tetikte tutan çözülmemiş duygulardır. Ve belki de en büyük şok, kimsenin değişmeye başlamak için doğaüstü bir deneyime ihtiyaç duymadığını fark etmektir. Dönüşüm, yeni bir düşünce seçmek, yeni bir duyguyu birkaç saniye daha sürdürmek, vücuda geçmişte bildiği gelecekten farklı bir gelecek deneyimleme şansı vermek gibi basit eylemlerle başlar. Bu karar küçük görünse de yeni bir kimliğe, yeni bir varlık durumuna ve şimdiye kadar şartlandırılmış olandan tamamen farklı bir hayata kapı açabilir. Şimdiye kadar gördüklerimiz aynı yöne işaret ediyor. Zihin, bedenin biyolojisini inşa edebilir, sürdürebilir ve dönüştürebilir. Negatif düşünceler ve korku duyguları sizi endişe ve hastalık döngüsüne hapsetmeye yetiyorsa, yüksek düşünceler ve güven duyguları sizi özgürleştirebilir ve iyileştirebilir. Bu, pek çok kişinin görmezden geldiği, ancak inanmaya ve uygulamaya karar veren herkesin yararlanabileceği görünmez bir denklemdir. Beyin eğitildiğinde canlı bir laboratuvar gibi çalışmaya başlar. Her sağlıklı ve dolu dolu bir hayatı hayal ettiğinizde, birkaç dakika boyunca derin bir şükran veya sevinç duygusu yaşadığınızda, beyin vücuda bu gerçekliğin zaten mevcutmuş gibi sinyaller gönderir. Ve bu sessiz süreçte genler yeni talimatlar alır, daha güçlü proteinler üretir, dokuları onarır, bağışıklığı güçlendirir ve yenilenme için verimli bir zemin oluşturur. Önceden uzak veya imkansız görünen şeyler somutlaşmaya başlar. Bu, acıyı inkar etmek veya geçmişin hiç var olmamış gibi davranmak değildir. Bu, yaşam enerjinizin nereye yönlendirileceğini bilinçli olarak seçmektir. Her gün endişenin ateşini beslemek yerine iyileşmenin ateşini besleyebilirsiniz. Sizi esir alan anıları pekiştirmek yerine sizi özgürleştiren içsel deneyimler yaratabilirsiniz. Ve bu karar tutarlı bir şekilde tekrarlandığında olağanüstü bir şey olur. Vücudunuz, acı çektiğiniz geçmişten çok sizin inandığınız geleceğe inanmaya başlar. Belki de en büyük keşif, gücün dışsal bir mucize beklemekte değil, zaten sizin içinizde var olan mucizeyi harekete geçirmekte olduğunu anlamaktır. Her kasıtlı düşünce, her yüce duygu ve her anın farkında olma anı, evrenin tanıdığı ve çoğalttığı tohumlar haline gelir. Ve ne kadar çok pratik yaparsanız, hayatın size olan bir şey değil, içinizdeki benliğinize yanıt veren bir şey olduğunu o kadar çok fark edersiniz. Şimdiye kadar duyduklarınız, içten dışa değişimin mümkün olduğuna dair kesin bir inanç uyandırdıysa, şimdi bunu ilan edin. Yorumlara şunu yazın. Ben, gerçekliğimi dönüştüren titreşimim. Bu, bilincin harekete geçirilmesi, yeni bir frekansa geçmenizi ve evrene almaya hazır olduğunuzu beyan etmenizi sağlayan enerjik bir dönüm noktasıdır. Ve bu videonun bir sonraki adımında tüm bu bilgileri günlük hayatınıza uygulamak için pratik bir adım adım kılavuz elinizde olacak. Teoriyi pratiğe, niyeti eyleme ve duyguyu sonuca dönüştürme zamanı geldi. Bu noktada zihninizi ve bedeninizi basit ama derinlemesine dönüştürücü bir rutinde nasıl uyumlu hale getireceğinizi öğreneceksiniz. Bu rutin her zaman yaşamak istediğiniz hayata kapı açacaktır. Buraya kadar geldiyseniz bunun sizin ödülünüz olduğunu bilmeniz gerekir. Çok az kişi sonuna kadar kalır ve işte bu yüzden duyduğunuz her şeyi gerçek uygulamaya dönüştürmek için stratejik planımı burada açıklıyorum. Bilgi tek başına hayatları değiştirmez. Değişiklik, harekete geçmeye karar verdiğinizde fikirleri şekillendirmeye ve onları bedeninizde ve zihninizde hissedilen deneyimlere dönüştürmeye karar verdiğinizde gerçekleşir. Şimdi ilhamdan uygulamaya geçme zamanı. İlk adım, rutininizde kutsal bir alan yaratmak, sizin ve içsel bağlantınız dışında hiçbir şeyin önemli olmadığı bir an yaratmak. Sakin bir ortam seçin, gözlerinizi kapatın ve derin nefes alın. Nefes alırken içinize yeni enerji getirdiğinizi hissedin. Nefes verirken geçmişin yükünün çözülmesine izin verin. Bu basit bilinçli nefes alma eylemi varlık durumunun kapılarını açar. İkinci adım, istediğiniz hayatı sanki gerçekmiş gibi görselleştirmektir. Ayrıntıları, renkleri, sesleri, hareketleri görün. Kendinizi tam, sağlıklı, kendine güvenen ve dengeli bir şekilde yaşarken hayal edin. Zihninizin net sahneler oluşturmasına izin verin ve bu uygulamayı her gün acele etmeden sadece teslimiyetle tekrarlayın. Sır, güç değil, beyninizi yavaşça yeniden programlayan ve vücudunuza yeni bir geleceğe inanmayı öğreten istikrarlılıktır. Üçüncü adım, karşılık gelen duyguyu sürdürmektir. Sadece hayal etmek yeterli değildir, hissetmek de gerekir. Hayal ederken şükran, sevinç veya özgürlük duygularını ortaya çıkarın.
Duygu ne kadar yoğunsa sinir sisteminizde bıraktığı iz o kadar güçlü olur. Zihin ve beden bu şekilde uyum sağlayarak görünmeyeni şekillendirir. Dördüncü adım, yarattığınız yeni kimlikle tutarlı küçük eylemleri entegre etmektir. Sağlığı hayal ediyorsanız bu kararı pekiştirecek alışkanlıklar seçin. Bolluğu hayal ediyorsanız cömertlik ve güven dolu tutumlar benimseyin. Hayal ettiğinizle yaptıklarınız arasındaki uyum, dönüşümü pekiştiren köprüdür. Plan budur. Basit ama son derece etkili. Herkesin günlük sorumluluklarının arasında uygulayabileceği ve sizi yavaş yavaş geçmişin görünmez hapishanesinden kurtaracak güce sahip bir rutin. Belki de eski anılara, tekrar tekrar geri gelen acılara, çıkış yolu yokmuş gibi tekrarlanan kalıplara bağlı olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu süreç bu şekilde yaşamaktan bıkmış ve nihayet rahat bir nefes almak, hafiflik hissetmek ve farklı bir hayat yaşamak isteyenler için tasarlanmıştır. Bunu uygulamak için olağanüstü biri olmanıza gerek yok. Yaşınız, geçmişiniz veya hatalarınız önemli değil. Önemli olan enerjinizin şimdiye kadar seçimlerinizi belirleyen sınırlamalardan daha büyük bir geleceğe bağlanmasına izin verme kararınızdır. Başka bir şekilde yaşamak, daha sağlıklı, dengeli ve net olmak istediğinizi düşündüyseniz, bu plan tam size göre oluşturulmuştur. Daha net, daha yapılandırılmış ve takip etmesi daha kolay bir yol ihtiyacınız olduğunu hissediyorsanız, dönüşümünüzü hızlandıracak bir araç var. Joe Dispenza'nın QRV yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayalinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika adlı e-kitap, burada öğrendiklerinizi pratik ve erişilebilir bir şekilde günlük alışkanlık haline getirmek için geliştirildi. Bu videoda hissettiğiniz ilham ile günlük hayatınızda gerçek uygulamalar arasında bir köprü görevi görüyor. Link, videonun sabitlenmiş yorumunda sizi bekliyor. Artık yaşamak istediğiniz hayata doğru daha derin bir adım atmanın zamanının geldiğini anladınız. Çıkmadan önce bu akımı güçlendirmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, bu videoyu beğenin ve yorumlarda sorularınızı veya deneyimlerinizi paylaşın. İsterseniz anonim olarak da olabilir. Bu şekilde dönüşüm enerjisini canlı tutar ve bilinç ve şifa yolunda birlikte ilerleriz.